Aynen.
Faruk dayı, heyecanlandı abi.
Çok güçlü. Hiç zayıflık görmüyorum ben. Eştahlı ve güçlü. Ama bu ekibi gördükçe daha da eştahlıyım. Bir sanat. Bunun makinesini de getirdiler. Trilyonlarca para verdiler, getirdiler. İtalyanlar. Olmuyor. İlla eleme. Eksiğini, gediğini görüyorsun. Bıçağı kullanacağın yeri biliyorsun. Bu tim her sene burada ekip olarak hazır olur. Askerlikte tim var ya, burada enginarda da tim. Bizim bıçaklar çok keskin, özel yapılıyor Bursa'da. Dikkat etmezsen parmaklarını götürür.
Bu bıçak keskin olmasa tek bir tane soyamazsın. Bir de mesela atıyorum ki şu enginarı, şu enginarı e, bir saniyede soyman lazım veyahut da en geç bir dakikada. Yoksa kararır. Kararınca da iz yapar enginar. Aynen gözü kapalı da soyabiliyorsun. Bak ben şimdi size bakaraktan enginar soyuyorum. Hiç bakmadan enginar soyabiliyorsun yani. Bir de yani hani mesela hani bu bakmadan soymak bu bıçaklarla acem işi değil. Yoksa götürür elini.
Bu arkadaşlarımız bu iş için uzman. Her sene buraya geliyorlar. Bizle beraber, hep beraber. Zaten hepimiz bir aileyiz yani. Biz üretim bandında, onlar da bu işte uzmanlar. Hep beraber bu işi götürüyoruz.